Merhabalar. Engellilik kimliğinizde H harfi varsa haklarınızın üzerine bu videoyu yapıyorum. Hangi haklara sahipsiniz? Bir, toplu taşıma araçlarını tamamen e, hiçbir ödeme yapmadan ücretsiz kullanabilirsiniz. Yani metroya, trene, otobüse e, ücret vermeden binip yolculuğunuzu yapabilirsiniz. Eğer ki toplu taşıma aracı değil de kendi aracınızı kullanmak istiyorsanız o zaman e, kullandığınız araç için vergi ödemiyorsunuz. E, bu araç illa sizin üzerinize kayıtlı olması gerekmiyor. Aile fertlerinden birinin üzerine de kayıtlı olabilir. Buna rağmen bu araç için bir vergi ödenmez. Bunun ötesinde sizinle ilgilenen, sizin bakımınızı yapan, sizin yanınızda olan kişi senede bin sekiz yüz euro vergiden düşebilir. Eğer ki siz çalışma hayatındaysanız ve bu H harfi kimliğinizde varsa, engellilik kimliğinizde senede yedi bin beş yüz euroya kadar vergi iadesi alabilirsiniz. Evet, eğer ki araba e, kullanmayı ya da işte araba vergisinden düşmeyi seçmiş iseniz bilmeniz gerekiyor. E, H harfi olan kişilerde e, rahatlıkla kaldırıma e, park edebiliyor. E, dükkanların açık olduğu saatlerde ve ceza yemiyor. Aynı zamanda da şehir içinde ücretli olan park yerlerine de e, bilet çekmeden arabayı bırakabiliyor. E, burada da bir ücret ödemesi gerekmiyor. E, ya da eingeschränkte Halteverbot dediğimiz alan, yani bu alana sadece arabalar eşya indirip bindirmek için yanaşıp sonra yoluna devam etmek zorunda ya da yolcu indirip bindirmek için durup e, yoluna devam etmek zorunda. Buraya dahi aracınızı park edebilirsiniz. E, bunun ötesinde bir de e, Behindertentoiletteler için, yani engelli tuvaletleri için e, özel bir anahtar alabilirsiniz. Bu anahtarla e, tuvaletlere rahatlıkla girip çıkabilirsiniz. Engelli tuvaletlerini kullanabilirsiniz. E, köpeğiniz varsa köpek vergisi ödemiyorsunuz. E, H harfini aldıysanız muhakkak sağlık sigortasına da bunu bildirin. Pflege alıyorsanız bu Pflege'nin yükselmesini de sağlayacaktır. Eğer ki almıyorsanız e, Pflegestufe alma e, kolaylığı da sağlıyor. E, evet, bunun dışında Krankenkassa'ya neden de bildirmeniz lazım biliyorsunuz, e, ilaç alırken e, bir bütçe vardır. Yüzde iki gelirimizin yüzde ikisini ilaç alırken biz ödemek zorundayız bu ilaçlara. Oradaki o yüzde ikilik yüzde bire düşüyor. Bunun da tabii ki getirisi çok büyük oluyor. Evet, e, şu an aklıma gelen <laughs> yani aslında tümünü saydım. Haklarınızın ne olduğunu saydım H harfinle. E, sağlıkla olun, doğru bilgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.